Evet, evden kaçabildim sonunda. <laughs> Ciddiyim, evden kaçtım. Şimdi şöyle annemiz aşırı sinirlendi. Yani öyle bir sinirlenmeydi ki outdoor'a kadar geçebildim. Şimdi şu an kayıt olarak yapıyorum. Burada annemi sıkıştırmayı deneyeceğim. Şimdi geliyor. Bekliyorum. Bu arada bu kayıt olduğu için yani bazı kısımları anlatacağım. Biraz bölük gelebilir size aralar. Şimdi a kapattım, olmadı. Şimdi ben aa kilitlendi falan yapıyorum. Sonra reklam girdi buradan. Sonra tekrar çıkınca böyle garipleşti. Neyse, arkadaşlarıma doğru gitmeye karar verdim. Burada hani nasıl diyeyim, lazım olur diye. Burada yes ve diyoruz, bitti. Burada bitiyor. Diyor ki devam edebilirim. Ben devam etmeyi seçtim. Yani devam edince ne olacağını merak ediyordum. Ve ciddiyim, evden kaçmak kolay bir yoluymuş. Yani on beş kere falan deneyince zile basma şeyini böyle oldu. Şu an outdoors, yani şöyle bir şey var ki dışarı kısmı. Ben devam edeyim dedim ama beni YouTube sayfasına atıyor. Yani her türlü YouTube sayfasına geliyoruz. Ben tekrar denedim, yanlış basmışımdır dedim. Tekrar denedim ve yine YouTube sayfasına attı. Yani böyle oldu. Bence deneyin ya. Böyle devam ediyor işte. Oyun böyle ekranı kapandı ve bitti. Görüşürüz.